Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber Minecraft oynayacağız. Bir dakika. Ruf yazalım. Tamamdır. Survival videoda da hmm, evet. Create the world diyelim. Evet, dünyamıza geldik. Bu şey on şey, şey on bölümden oluşacak muhtemelen. Ben ayarlayacağım. Beğeni gelirse fazla videonun serisi gelecek. Hem de her hafta iki bölüm olarak gelecek. Bir bölüm de değil. Şöyle odun kıralım. Minecraft'ı çok iyi biliyorum. Neredeyse dünyadaki bütün Minecraft kanallarını takip ediyor olabilirim hatta. Dream, e, daha sonra PewDiePie falan. Bayağı istiyorum o yüzden bayağı iyi biliyorum ben Minecraft'ı. Normalde gerçek Minecraft çekecektim ama sahtesi daha iyi olur diye düşündüm. Hem video çekmeyi denerken bir gerçek Minecraft'ta kasıyordu bayağı. O yüzden ben de sahtesini çekmeye karar verdim. otuz iki megabayt. Bu kanalda çekmek istediğim en çok bu seriydi galiba. Bayağı istiyordum Minecraft serisi gelmesini ve çekecektim de. Bugüne nasip oldu. Hop bay bay. Tane yün bulduk. Bir tane daha bulsak iyi olur. Evet, bir tane daha yün bulduk. Kaçma. Evet, açlık sorunu içinde et bulmamız lazım. Evet, açlık sorunumuz da gitti. Şimdi direkt taş malzemeler yapacağım. İkisini kestikten sonra ben hiç görmedim seni. Evet. Et geldi. Evet, bu da gitti. Evi neye yapacağımızı da seçmemiz lazım. Bunu seviyorum ya, çok iyi oluyor.
Kuş odunu da güzel de bu orijinal odun çok iyi. Güzel. Evimi orijinal odundan yapacağım. Bunları da işte kullanırız bir şeylerde. Yapı falan yaparsak kullanırız. Güzel. Hemen şöyle koyalım. Tamam. <clears throat> Abi bu çay çok sıcak. Bir dakika arkadaşlar, çayımı koyayım. Evet, kupam da çok iyi. Hı hı, da taş bulduk. Bir dakika. <clears throat> İki, üç etti, güzel. Tamam. Ben niye kapattım madeni? Bir dakika. Güzel. Şimdi de fırın yapacak kadar taş kazalım. Güzel. Daha çıkalım. Bir daha sonra aşağı inelim. Burada kömür bulabilir miyiz ki? Işığımı biraz açtım mı? Tamam.
Ha, burayı göremiyorum ya. Neyse. Evet, yatak sıkıntımız bitmek üzere. Hadi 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 hadi. Yemek sıkıntımız da. Şimdi öldürsem yeter. Şey. Evet, bitti. Yatak sıkıntımız şu anlık yok. Evet. Bir tane daha pişsin yeter. Güzel. Zaten ev yapınca bol bol stoklayacağız bunları. Gel bakalım. Oo, inek yavaş. Bay bay. Bir tane daha koyun var. Hiç zarar olmaz bir koyuncun daha. Koyuncuk gel. Güzel bir koyun daha kestik. Evet, daha çıkacağız. Bu tavuk şey yarayabilir. <clears throat> Çektik bunu, koşalım. Hadi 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 hadi. Evet. Vay canına. Adeta bir cennet. Koyun, e, domuz ve de kömür, hiç zarar olmaz kömür. Gel bakalım. Demire geçsek çok iyi olur da. Demir yok. Bir, iki. Koş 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 koş. Hı, daha şey yokmuş. Her neyse, koyalım seni. Yatağımızı ürettik ve taşa lazım da. Bunu hızlı kazanmayız hemen. Üç tane alalım yeter. O suya gireni almayacağım. Boşa zaman kaybı. Güzel. Güzel.
Güzel. Gerçek Minecraft'ta kocaman e, şey oluyordu. Hmm, neydi? Kömür damarları oluyordu. Bayağı iyiydi o da. Bayağı bu suyu bir kapatacağım. Güzel. Şimdi alabilir miyiz? Hayır. Her neyse, başka kömür yok galiba, evet. Çakıl var o kadar. Yavaştan hava kararıyor. Hemen bir ev yapsak ya da ev yapmaya gerek yok. Bu geceyi dışarıda geçirsek iyi olur. Hadi sen acıdın. Şu ağacın orada uyuyacağız. Yatağımızı alalım. Gece oldu, daha ne kadar gece olacak? Heh. Yaratıklar doğmadan uyudum, yoksa sıkıntı çıkarabilirlerdi. Evet. Uh. Tamam. Kum var. Kum da şey işine yardım olabilir. Ev yapınca cama, cam lazım olacak. Keşke ev şey olsa ya. Demir bulabilsek de daha hızlı kırsak. Kömüre ihtiyacımız olacak çünkü daha çok yapı yapacağım ben. Yani tek evle kalmayacak. Şey. Bayağı şey yapacağım işte. Oyunu da multiplayer oynayabiliyoruz. Ee, yorumlar yazarsanız beraber oynayabiliriz. Bence bu kadar yeter. Kum alalım. Burayı hatırlamamız iyi oldu. Evet, bir koyun daha ama onu da kesmeyeceğim çünkü yeterli yatağımız var zaten. Keşke bu kadar şey ağaç olsa ya bu ağaçlardan.
Evet, gene açlık bastırıyor bizi. Tamam, bu idare eder. O odunu alalım. otuz olsun, öyle ev yapımına başlayacağım. Şöyle bir köprü yapsak aslında fena olmazsa biz ilk önce bir ev yapalım. Daha sonra köprü aşamasına geçeceğiz. Hmm, evin nereye koysak burası olur mu? Yok. Buradan bir çıkabilsek iyi olur aslında. üç seviye şu an. Güzel. Hemen gidelim. Evet, şuralar falan olur. Bir ev. Burada da hiç düzlük bir alan yok ha. Ee, nasıl çıkacağım? Tamam. Evet, çıktık. Sonunda. Bir kova lazım şey için, suyu getirmek için. Tarla yaparken. Şurayı da atlattık mı daha bitecek. İnşallah tabii. Aa, açlık yine bastırdı. Aa, hep daha daha var sürekli. Aa, çok şey kötü bir seed'deyiz.
Hadi ya. Hemen bir boşluk bulmam lazım. Güzel düzlük bir alan. Güzel şuraya falan kurulabiliriz. Evet. Çok iyi. Sağımızda ağaçlık olacak. Çok güzel bir yer bulduk. Burası. Bir stekten fazla oldu. Çok iyi. Hemen kurmaya başlayalım. altı. Güzel. Evin ikinci katı olmayacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü gereksiz olur. Umarım yeter ya. İnşallah yeter. Hop. Bu bizim başlangıç evimiz olacak. Yeni bir ev yapar mıyım? Yapayım ya. Odun yetmiyor gibi ya. Evet, yetmedi. Şuradan şunları da koyalım. Hep on bir tane kalsın burada.
Güzel. Tavuk gel. Tavuk, tavuk kaçma. Tavuk. Ya, evet. Tavuk hakkın rahmetine kavuştu. Çok iyi. Bol bol kum, yanımızda bir dağ ve ağaçlık alan var. Çok iyi. İhtiyacımız olunca kum. O şurada boz, buzluk yer de var. Çok iyi. Çok iyi bir başlangıç yaptık diyebiliriz şu an. Biraz uzun buldu. Şey uzun oldu başlangıç evini bulmak. Ay. Başlangıç evini kuracağımız şeyi bulmak ama bulduk. Bu hastalıkla yeter umuyorum ki. Bir tane sen. Bir tane de kapı yaptık mı? Okey. Evimiz bence çok iyi bir başlangıç evi oldu. Biraz sopa yapalım. Sen de gel. Yeee, çok iyi oldu. Seni de kuralım. Bu çimi başka videoda alırız. Hemen şeyimizi de kur, kuralım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, diğer bölüm gelir mi? Gelir. Hayır. <clears throat> Ay neyse. Kaçalım. Kaç kaç kaç. Güzel. Şöyle. Kaç kaç kaç. Ha, videoyu bile bitiremedim. Muhtemelen de öleceğiz. Koş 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 Steve koş. Kaç Steve kaç. Steve öleceğiz vallahi. Ya bunlar da ne takip ediyormuş ya.
Hayır ya, hala ya geliyorlar. Hadi hadi. Her neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.